İstanbul'un siyasetinden ve Sayın İmamoğlu'ndan memnun musun? Bir baktığında böyle İstanbul'a neler görüyorsun, neler görmüyorsun?
Yani İstanbul hakkında ben doğma büyüme İstanbulluyum. Yani yapacağı çalışmalar vardı umarım da yani genellikle daha fazla gelişmesi lazım.
Bir problem görüyorsun galiba.
Yani gençler hakkında bayağı çalışması lazım İmamoğlu'nun.
Gençlerle ilgili birçok vaadi vardı, henüz yerine getirmedi. Hatta çok enteresan bir şey söyleyeyim sana. Yaklaşık 2,5 ay önce öğrenci akbilleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde AK Parti tarafından sübvanse edilsin diye ısrar kararla meclise getirildi. Bu karardan dönme şansları yoktu. Şu an hukuk çiğniyor Sayın İmamoğlu ve öğrenci akbillerini eski fiyatına düşürmüyor.
Kesinlikle düşünmesi lazım çünkü öğrencilerin yani şu anki durumda bile bayağı bir yardıma ihtiyacı var.
Peki bugün seçim olsa Sayın İmamoğlu kazanır mı?
Yani şu anki kazanmaz herhalde. Yani çünkü yapacağı şeyleri yapmadı. Öyle.
Verdiği vaatleri yerine getirmedi diyorsun. Sözleri yerine getirmedi.
Evet, evet getirmedi.
Teşekkür ettik.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyi abi, sizi sormalı.
İyi, koşturuyoruz. İmamoğlu'nu konuşuyoruz. İstanbul'u konuşuyoruz. Siyaseti konuşuyoruz burada. Bir baktığında İstanbul'a neler görüyorsun, neler görmüyorsun?
Abi mesela öğrenci akbilleri ya bence pahalı çünkü öğrenciler hani şey yapamıyoruz. Bir yerden bir yere yine söyledim tekrar gitmekte zorluk çekiyoruz. Yani eski fiyatlarına döndüreceğiz dediler. Döndüreceğiz inanmıyorum da zaten. Yani döndermeyecekler büyük ihtimal. Yine böyle hatta belki zam da gelecek ona. Öyle yani abi.
Mesela vaatler kitapçığına baktığımızda ne görüyoruz biliyor musun? İlk aktarmaların, yarım saat içindeki ilk aktarmaların hepsinin ücretsiz olacağını. Ama şu an öyle bir şey yok.
Öyle bir şey olmaz abi zaten yani. Her şey bu devirde
Niye söz verdi peki?
gençleri elde etmek için abi. Elde etmek için yani tekrardan kazanmak için bu vaatleri verdi. Kazandı, ondan sonra da yapmıyor işte böyle.
Peki bugün seçim olsa kazanır mı?
Kazanamaz abi bence. %100 kazanamaz bence. Ya ben olsam vermem. Yani oy kullanacağında da ona vermeyeceğimi biliyorum yani.
Oy kullanacak mısın?
Ona vermem, asla vermem.
Teşekkür ettik samimi sohbet için.
Rica ederim.